Muhterem izleyenlerimiz, günümüzde bir kısım insanlar şeriat 1400 sene öncesinin ihtiyaçlarını karşılamak üzere Allah tarafından koyulan kanunlardır, günümüz insanına tatbik edilemez diyorlar. Bu surenin baş tarafında Allah bizim dikkatimizi gökyüzüne, yeryüzüne, hayvanlar alemiyle, geceyle gündüzün gidip gelişine, yağan yağmurlara, yeryüzünün yeşermesine, rüzgarları evirip çevirmesine, yani tabiat kanunlarına çekmişti. Milyonlarca yıl önce yaratılan tabiat kanunlarında bir kusur, eksiklik bulunmuyor. Fizik, kimya, biyoloji bilginleri tabiat kanunları kusursuz diyorlar. Milyonlarca yıl önce yaratılan milyonlarca kanunda kusur yapmayan Rabbimiz 1400 sene önce indirdiği kanunu ilahisi olan şeriatında mı kusur yapacak?